Yeni bölüm, eski konağı saran alevlerin karanlığıyla açılırken izleyiciyi daha ilk dakikada nefessiz bırakacak bir felaketin içine sürüklüyor. Dumanın, korkunun ve çaresizliğin birbirine karıştığı bu yangın sadece taş duvarları değil, yıllardır saklanan sırları, bastırılan duyguları ve kırılgan dengeleri de yakıp kül ediyor. Herkesin hayatı, bir gecede geri dönülmez biçimde değişmeye başlıyor. Alevlerin ortasında Hançer, Efe Han'ı kucağına almış nefes almaya çalışırken, Hasret yıllardır içinde taşıdığı anne kelimesini söyleyemeden ona doğru uzanır. Derya'nın panik içindeki çığlıkları konağı bir kaosa sürüklerken Emir'in kapıyı zorlaması yetersiz kalır ve umutlar tükeniyor sanılır. Tam her şey bitti derken Cihan'ın konağın önünde çaresizlikle haykırması tansiyonu zirveye taşır. Bir yandan itfaiyeyi bekleyen, bir yandan da kendi elleriyle kapıyı yıkmaya çalışan Cihan, Hançer'i ve çocuğunu kaybetme korkusuyla adeta parçalanır. Geçmişte söylediği o evi yakarım sözlerinin şimdi kaderin acı bir oyunu gibi karşısına dikilmesi onu derinden sarsar. Alevler kontrol altına alındığında herkes sağ salim kurtarılır. Ancak bu kurtuluş bir ferahlama değil, daha büyük hesaplaşmaların başlangıcıdır. Dumanların arasında Hasret, Hançer'e sarılıp gözyaşlarıyla ben, diyecek olur ama cümlesini tamamlayamadan Sıla'nın soğuk bakışlarıyla karşılaşır. O an, yangının bir tesadüf olmadığını izleyici iliklerine kadar hisseder. Sıla'nın konağın yanışını uzaktan izlerken yüzündeki tuhaf sakinlik, Engin'in sessiz desteğiyle birleşince şüpheler iyice yoğunlaşır. Cihan'ın gözleri Sıla'ya kilitlenir ve ona karşı ilk kez açık bir öfke duyduğu hissedilir. Esma cephesinde ise geçmişin hayaletleri uyanır. Yanan evle birlikte Hançer ve Cemile'ye dair saklanan hatıraların kül olması Esma'yı derinden sarsar. Sıla'nın bu eşyaları bilerek hedef aldığını anlamasıyla bu kız benim kızım değil düşüncesi zihninde daha da netleşir. Hasret kimliğinin artık taşınamaz hale geldiğini fark eden Esma, gerçeği açıklamakla susmak arasında sıkışır. Yangının yarattığı bu büyük sarsıntı, sessizliğin daha fazla sürdürülemeyeceğine onu ikna eder. Konakta yaşanan kaos sürerken Mukadder fırsat kollamaya devam eder. Metin'in kontrolden çıktığını öne sürerek Sinem'i köşeye sıkıştırır. Akıl hastanesinde kullanılan ağır ilaçları yeniden gündeme getirir. Sinem ilk kez tereddüt eder. Metin'in gözlerindeki karanlığı fark eder ve bu ilaçların onu iyileştirmekten çok daha tehlikeli hale getireceğini anlar. Ancak korku ve baskı arasında kalır. Metin ise Sinem'in kendisinden bir şeyler sakladığını hissettikçe öfkesi kabarır ve Mukadder'in zehirli fısıltıları yeniden etkisini gösterir. İzleyici, büyük bir patlamanın yaklaştığını sezmekte gecikmez. Cihan cephesinde savaş resmen başlar. Şirket hesaplarının dondurulmasıyla Engin'e açıkça cephe alır, yılların dostluğunun küle döndüğünü kabul eder. Berin ve Sefer'i yanına alarak gerçekleri ortaya çıkaracak bir hamle yapmaya karar verir. Sefer'in bugüne kadar sustuğu sırları anlatma ihtimali konaktaki herkesi diken üstünde bırakır. Çünkü konuşursa en çok Mukadder ve Sıla'nın düzeni yerle bir olacaktır. Yangının ardından yaşanan şok, hastane koridorlarında da devam eder. Fiziksel alevler sönmüş olsa bile asıl yangın insanların içinde yanmaya başlar.
Cihan, Hançer'in başucunda sabaha kadar beklerken onun her nefesinde bebeğini korumaya çalıştığını fark eder ve bu ateşin içine onu sürükleyen herkese karşı içten içe yemin eder. Hançer yarı baygın halde Hasret'in elini bırakmak istemezken Esma'nın bastırdığı annelik duyguları iyice kabarır. Susarsam daha çok can yanacak düşüncesiyle gerçeği açıklamaya her zamankinden daha fazla yaklaşır. Sıla ise bu karmaşayı kendi lehine çevirmeye çalışır. Hastane koridorlarında sahte bir endişeyle Hançer'in yanında durur ama gözleri Hasret'i arar. Çünkü onun hayatta kalmış olması planının tam anlamıyla tamamlanmadığını gösterir. Engin'in telkinleriyle soğukkanlı görünmeye çalışsa da içindeki panik giderek büyür. Mukadder cephesinde ipler kopma noktasına gelir. Metin'in kontrolünü tamamen kaybetmesi Mukadder'i korkutur ama bunu gizlemek için Sinem üzerindeki baskıyı artırır. Sinem ise ilk kez karşı çıkmayı dener. Ancak Metin'in ani öfke patlamaları onu geri adım atmaya zorlar. Bölüm ilerledikçe Sefer'in anlattıkları geçmişte Esma, Mukadder ve Turgut arasında yaşanan karanlık bir olaya dair ipuçlarını ortaya döker. Doğum gecesine dair çelişkiler, kaybolan belgeler ve yıllardır konuşulmayan bir bebek meselesi, Sıla'nın gerçekten kim olduğu sorusunu daha yüksek sesle sordurur. Cihan ile Engin'in yüzleşmesi kaçınılmaz hale gelir. Bu yangın sadece bir evin değil, dostluğumuzun da külleridir sözleri Engin'in suçluluk hissini ele verir ve Sıla'yı daha tehlikeli hamlelere iter. Esma, Hançer'le baş başa kaldığı bir anda geçmişten söz etmeye başlar ama tam gerçeği açıklayacakken Hançer'in sorusu boğazında düğümlenir. Yine susar, fakat bu kez geri dönüşü olmayan bir sürecin başladığı hissedilir. Sıla'nın gizli telefon konuşmasında ya ben kazanacağım ya da herkes her şeyi öğrenecek demesiyle tehdit daha da somutlaşır. Esma'nın eski bir sandıktan çıkardığı yanık bebek örtüsü, yaklaşan fırtınanın habercisi olur. Bölüm, izleyiciyi hem şaşkın hem de merak içinde bırakarak kapanıyor. Bazı ilişkiler paramparça olurken bazıları sınavdan güçlenerek çıkma ihtimali taşıyor. Son sahnede aralanan kapı, yeni felaketlerin ve büyük hesaplaşmaların habercisi oluyor. Cihan'ın bir sonraki hamlesi Mukadder'in saltanatını sarsacak mı, yoksa Sıla ve Mukadder yeni ittifaklarla daha da mı tehlikeli hale gelecek? Gerçekler gün yüzüne çıktığında hangi yıkımlar, hangi kahramanlıklar ve hangi pişmanlıklar peş peşe yaşanacak? İzleyici, bu sorularla nefesini tutuyor ve bir sonraki bölümü sabırsızlıkla bekliyor.